Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıfların en önemli dersini işliyoruz çocuklar. Elektrik akımı baba konudur çocuklar. Burada e, sizlere birkaç kavramdan öncelikle bahsetmek istiyorum. Burada işte elektrik akımı nedir? İşte e, akımın nasıl ölçüldüğünden, gerilimden ve dirençlerden ve aynı zamanda dirençlerin bağlanmasından bahsediyorum. Herkes zaten dirençlerin bağlanmasını bekliyor. Onu da biliyorum. Onu sona sakladım sizler için. Öncelikle elektrik akımı nedir arkadaşlar? Bakın yan tarafta şekilde gördüğünüz gibi bir basit elektrik devresi gösterdim. Tabii ki orada bayağı eksiklik var. Bakın burada bir pil kullandım. Pil devredeki elektriksel güç kaynağıdır. Pilin ne yapar? Enerji üretiyor. Ürettiği enerji arkadaşlar elektrik enerjisidir. Elektrik enerjisi arkadaşlar buradan pilin artı kutbundan başlayıp devreyi tamamlayıp pilin eksi kutbuna geldiği noktadır. İşte biz buna elektrik akımı diyoruz arkadaşlar. Yani bu nokta iki nokta arasındaki, yani pilin artı kutbuyla eksi kutbu arasında bir saniyede taşınan yük miktarına elektrik akımı diyoruz. Evet, bu olaya elektrik akımı diyoruz. Evet. Şimdi akım neyle ölçülür? Akım ampermetre, yani akım ölçer ile ölçülür. Ampermetre ile ölçülür. Ampermetre ile ölçülür. Birimi, birimi nedir hocam? Birimi amperdir çocuklar. Amper A ile gösterilir çocuklar. E, formül vardır. V eşittir I çarpı R diye Ohm kanununda onu vereceğiz. For formülde ise I harfiyle gösterilir. Bunları yazalım. E, ampermetre devreye seri bağlanır. Ampermetre devreye seri bağlanır. Hocam seri bağlanma ne demek? Yani nedir? Pilin yolu üzerine bağlanacaktır. Tamam mı? Bakın burada ampermetrenin devreye nasıl bağlandığını gösteriyorsunuz. Ampermetre devrede şu şekilde gösterilir. Peki gelelim hemen ikinci kavrama. Gerilim. Az önce ne dedim çocuklar? Pilden bahsettim değil mi? Evet, pil. Burada bakın yine iki nokta verdik. Pilin artı ve eksi kutupları arkadaşlar. Pil devredeki elektriksel güç kaynağıdır. Yani iki nokta arasındaki elektrik akımını sağlayan neden ya da bir diğer ifadeyle bir iletkenin uçları arasındaki enerji farkına gerilim diyoruz. Gerilim, gerilim ölçer ile Türkçesi tabii ki bizim bilimde kullandığımız kavram voltmetre ile ölçülür. Voltmetre, voltmetre ile ölçülür. Birimi nedir? Duyuyorum. Volttur tabii ki hocam. Birimi volttur. V harfiyle gösterilir. Değil mi? Evet. Şöyle yuvarlak içine bir V yapılır. Devrede göstereyim şekli olarak da. Peki devreye nasıl bağlanır hocam? Devreye duyuyorum onu da paralel bağlanır. Paralel bağlanır diyoruz. Evet. Şöyle yazalım. Bağlanır. Bakın burada burada bir ampul görüyorsunuz. Ampulün sağında ve solunda iki nokta belirledim. Buraya K noktası, buraya L noktası diyelim. Bakın buradan paralel bağlama bir kol üzerinde değil, ayrı bir kol üzerinde yeni bir kol açıp oraya voltmetreyi bağladık arkadaşlar. Peki, çok güzel.
Geldik dirence. Şimdi direnç nedir? Az önce ne anlattım? İki nokta. Yani pilin artı kutbu ile eksi kutbunda elektrik akımı yol, belirli bir yol üzerinde ilerlerken karşılaştığı engele zorluğa direnç denir. Yani elektrik akımına karşı gösterilen zorluk o devredeki direncin tanımıdır. Direnç resistance'dan gelir arkadaşlar. Direnç ölçer ya da on metre değil mi? Evet, direnç ölçer. Direnç ölçer. Diğer ismiyle ohm metre. Evet, değişik bir ismi var. Ohm direnç birimi zaten arkadaşlar. Birimi birimi ohm'dur. Evet, ohm'dur. Devrede R harfiyle gösterilir. R ile gösterilir çocuklar. Gösterilir. Yani gösterim şekli R'dir. Ee, bir de şöyle omega diye bir sembolü vardır arkadaşlar. Sembolü de omega'dır. Evet, bakın gösterim şekilleri bu şekilde. Ampul de bir dirençtir aynı şekilde. Buradaki ise arkadaşlar reostadır. Reosta sürgülü dirençtir. İşte fırınlarda vardır. Dereceyi arttırıp azaltmak için kullanırsınız. Tost makinelerinde vardır. İşte çeşitli lambalarda vardır. Değil mi arkadaşlar? Bunlar işte ses açma kapama düğmeleri. Bunlar hepsi birer sürgülü dirençtir. Direncin arttırıp azaltmaya yarayan bir sürgüsü ile beraber çalışan direncin genel adıdır arkadaşlar. Şimdi gelelim dirençlerin bağlanma şekillerine. İki şekilde bağlanma vardır. Bunlardan biri seri bağlama, diğeri ise paralel bağlamadır. Seri bağlama ne demektir biliyor musunuz? Az önce ampermetreyi nasıl devreye seri bağlamıştım? Tek bir yol üzerinde. Mesela elimde bir direnç var. Yanında başka bir direnç daha var. Hocam yolu değiştirelim. Evet, şuraya K noktası diyelim. Şuraya L noktası diyelim. Buralara direnç bağlıyorum. Farklı bir kalem alalım. Seçme şeyimiz daha da kolaylaşsın. Buna diyelim ki bir R olsun. Bunun direnci iki R olsun. Bunun direnci üç R olsun. Bunun direnci dört R olsun. Bunun direnci beş R olsun. Bunun direnci altı R olsun. Bunun direnci ise yedi R olsun. Bakın birden fazla direnç var. Peki bu nasıl bir devre hocam ya? Bu arkadaşlar seri bir devre. Nereden anladın seri devre olduğunu? Bakın iki noktasından K'dan ve L'den tutun. Şöyle çekin. Dümdüz bir ipe dönüşür. Ya da K noktasından başlayın. L noktasına kadar geldiğiniz zaman farklı bir yola gidiyor musunuz? Yoksa tek bir yolda mı gidiyorsunuz? Ha, yol virajlı olabilir, dönemeç olabilir ama farklı bir yola sapıp tekrar aynı yola gelmiyorsunuz. Yani kestirme yol falan gibi düşünmeyin sakın. Bu şekilde bağlanmış devreler arkadaşlar dirençlere seri bağlı dirençler diyoruz. Peki burada bana toplam direnci sorsalar. Toplam direnç, toplam direnç yani eşdeğer direnç olarak yorumlanır. Eşdeğer direnç olarak yorumlanır. Bu da arkadaşlar R eşdeğer direnç veya veya hangi iki nokta arasında ifade ediliyorsa, mesela burada K ve L dediysem R K L olarak yorumlanır. Peki K ve L noktaları arasındaki toplam direnci nasıl hesaplayacağım? R K L eşittir diyorum. Kaç tane direnç varsa diyelim ki beş tane direnç var. R bir artı R iki artı R üç artı nokta nokta kaç tane varsa sırasıyla topluyorsun. Şimdi birden yediye kadar nasıl olacak arkadaşlar? Basit bir toplama yöntemi vardır. yedi, birden yediye kadar olan sayıları bir, yedi çarpı sekiz bölü ikiden elli altı ikiye böldüm arkadaşlar yirmi sekiz. Buradan ben pratik olarak toplayayım. R K L eşittir yirmi sekiz R. İsterseniz toplayın. bir, üç, altı, on, on beş, yirmi bir, yirmi sekiz. Bu şekilde sırasıyla topladığınız zaman yirmi sekiz R olarak bulacaksınız. Bakın nedir? Seri bağlı devre bu şekilde hesaplanır. Evet. Gelelim paralel bağlamaya. Paralel bağlama seri bağlamadan farklıdır. Yine bir nokta belirleyelim. Bir K noktası belirleyelim. Bakın buradan çıkıyorum. Şurada da L noktası. K'dan L'ye. Hop. Hocam ne yaptın ya? Yukarı gittim. Hop. Aşağıdan gittim. Hop. Bir tane daha yol yaptın hocam. Böyle kısa bir yol varken niye böyle yollar uzatıyorsun? Ben uzatmıyorum. Devre bu şekilde kurulmuş. Bakın birden fazla yol var. Ne oldu? Diyelim ki birincisine R bir dedim, ikincisine R iki dedim, üçüncüsüne R üç dedim, dördüncüsüne R dört dedim. Bakın bu devreyi şöyle tamamlayabilirim sizler için. İki nokta arasında bakın beni K'dan çıkıp L'ye götüren farklı yollar var ise bu yollar birbirlerine göre paralel bağlanmıştır denir. Bakın pilin artı kutbundan elektrik akımı başladı. Geldi buraya. Bir R bir yolu var, R iki yolu var, R üç yolu var ve R dört yolu. Hepsi de beni nereye getiriyor arkadaşlar? Tekrar L'ye getiriyor. Dolayısıyla buradaki R bir, R iki, R üç ve R dört yolları hepsi nedir arkadaşlar? Birbirlerine paralel bağlanmıştır. Dolayısıyla peki buradaki toplam direnci nasıl bulacağız? Yani R K L benim için sorulduğu zaman nasıl bulacağım hocam? Orada da yine toplama yapıyoruz ama rasyonel toplama yapıyoruz. Yani bir bölü R K L eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç artı nokta nokta kaç tane direnç varsa bu şekilde yapıyoruz. E yaptık. Rasyonel bir ifade bulduk ya. Sonra onu ters çeviriyoruz. Ters çeviriyoruz. Neden? bir bölü R K L ters çevirdiğin zaman bulduğun sonucu da ters çeviriyorsun ve oradaki değer artık rasyonel mi gelir, tam sayı mı gelir bilmem. Onun sonucunu yazıyorsunuz. Hocam çok merak ettim. Hemen bir tane soru sorabilir misiniz? Hemen soralım bir tane isterseniz. Evet. Şöyle biraz sorulara başlayalım. Şimdi hatta bakın bir şey daha göstereceğim. Şu yan tarafta yapalım. Gelelim şurada yapalım çocuklar. Şurayı biraz temizleyelim sizler için. Sayfalarımı kısaltmayalım. Evet. Şimdi bakın. Kalemimizi alalım. Evet.
Basitten başlayalım. Diyelim ki buradaki direncim altı R olsun. Buradaki üç R olsun. Burası K olsun. Burası L olsun. K ve L noktaları arasındaki toplam direnç nedir? bir bölü R K L diyorum eşittir bir bölü altı artı bir bölü üç. Hocam niye böyle yaptınız? Çünkü nedir? Paraleldir. K'dan beni L'ye götüren iki tane yol olduğunu gördüğüm için bunlara paralel dedim. Yaptığım işlemi payda işliyorum. Buraya iki diyorum. Evet. Payda işlediğim zaman iki çarpı bir iki artı bir bölü altıdan eşittir üç bölü altı. Sadeleştirdiğim zaman bir bölü iki. Ne demiştim? Bulduğum sonucu ters çevireceğim arkadaşlar. Bu durumda R K L eşittir iki bölü birden sonucum kaç gelecek? iki gelecek. Tamam mı? Tamam. Pratik bir bilgi vereyim. Pratik bir bilgi vereyim. Diyelim ki K noktasından çıkıyorum. L noktasına gidiyorum. Şöyle yapalım. L'yi buraya koyalım. Şöyle yollar yapalım. Buralara da dirençler koyalım. Gördünüz mü? Gördünüz. Kaç tane direnç yaptım? bir, iki, üç, dört, beş. Diyelim ki bunların her birisi on R olsun. Evet. on R. Bütün dirençler hepsi aynı mı? Evet. Hepsi birbirine paralel bağlı mı? Evet. O zaman pratik bir yol var. bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on yazıp işlemi yaptıktan sonra ters çevirmek yerine hepsi aynı olduğu durumda ve hepsi birbirine paralel olduğu durumda direncin bir tanesini kol sayısına bölüyorsun. bir, iki, üç, dört, beş. on bölü beş eşittir iki R. Bu kadar. Bu da sizin için kullanacağınız pratik bir bilgi. Şimdi sorulara geçelim. Mesela K ve L. Buraya ne diyelim? Evet, buraya on R diyelim. Buraya on beş R diyelim. Buraya da üç R diyelim. Bu işlemi yapalım. Evet, K ve L noktaları arasındaki toplam direnç kaçtır diye soralım. Hocam ne yaptın? Hem paralel hem seri var. Olsun, önemli değil. Şimdi bakın, K'dan yola çıkıyoruz. Geldik. Şu noktaya kadar geldim. Buradan iki tane yol ayrıldı. Bu yollar tekrar bir noktada birleşiyorsa ve her ikisinde direnç varsa bu iki direnç birbirine paralel bağlıdır. O zaman ne yapacağım? bir bölü on artı bir bölü on beş diyeceğim. Önce burayı yapıyoruz. Burayı üç ile, burayı iki ile yaptığımız zaman üç, iki daha beş bölü otuz. Doğru mu arkadaşlar? Evet, o da ne yapar? bir bölü altı yapar. Bulduğumuz sonucu ters çeviriyorduk. Dolayısıyla buradaki direncin toplamı kaç geldi bizim için? altı R geldi. altı R.
Paralel devre bozunduğunda seri devreye dönüşür. Yani tekrar K'dan başlayacak olursam yola, önümde öncelikle altı R var. Sonra kim var arkadaşlar? Noktalar birleşti. Buradan üç R'lik bir direncin üzerinden geçtim. Evet. Şimdi bu devre seri devreye dönüştü mü? Evet. altı ile üç seri olduğuna göre topluyordum. Ne yapıyordum? dokuz R sorumuzun cevabı olur. Tamam mı? O zaman devam. Hemen bir soru daha. Evet. Şöyle yapalım. Peki. Siyahı da alalım. Hocam ne yapıyorsun ya? Eğleniyoruz çocuklar. Sıkılmayın. Evet. Şimdi şuraya dokuz R diyelim. Bu da dokuz R olsun. Hepsi dokuz R olsun. Evet. Bunların hepsi de on beş R olsun çocuklar. Evet. Şöyle biraz düşüneyim. Hemen şu R olarak yazalım. Evet. Burası beş R olsun. Burası da yedi R olsun. Evet. Şimdi K ve L noktaları arasındaki toplam direnci tekrar sorayım. Yani R, K, L. Şimdi çocuklar sorumuz bu. Diyoruz ki yine ne yapıyoruz? K'dan yola çıkıyoruz. Geldim buraya. Hocam iki tane yol var. Fal gibi değil mi? Sana görünen iki yol var. Tez vakte kadar. <laughs> Şimdi buradan yola çıktık. Öncelikle ne var önümde? yedi R var. yedi R ilgili bir şey yok. Ama geldim buraya. Burada üç yol daha ayrılıyor. Bir yolda üç yol daha var. Dolayısıyla buradan baktığım zaman bir, iki, üç yol bunlar birbirine paralel mi? Paralel. Hepsi birbirinin aynısı mı? Evet. Hepsi aynı olduğu zaman ne yapıyorduk çocuklar? Hemen hatırlayalım. Bir daha geri gelelim. Bakın hepsi aynı olduğu zaman kol sayısına bölüyorduk. Şimdi dokuz R üç kol ayrıldığına göre üçe böleceğim. Burası üç R oldu mu? Oldu. Peki yedi R ile üç R şu an birbirine nasıl bağlandı? Seri. O zaman K'dan beni L'ye götüren üstteki yol biri yedi R, biri de üç R oldu. Birleştim, L'ye geldim. K, L. Aşağıdaki yola gelelim şimdi sıra. Bakın on beş, on beş, on beş. üç kol, dirençler aynı. üçe böldüm beş R. E beş de yanında var. Şöyle yapalım yine de beş R. Hemen bir beş R de burada var. Hop L'ye geldi. Üst taraf kaç oldu arkadaşlar? Seri on. Alt tarafta on. Dirençler yine birbirinin aynısı. on, ona on ne yapar arkadaşlar? onu ikiye bölüyoruz. Çünkü dirençler aynı olduğunda iki kol ayrıldığı için on bölü ikiden ne gelecek cevabımız? beş R. Bu kadar arkadaşlar. Sorumuzun çözümü bu. Sorular karmaşık değil. Sadece taktikleri uygulayın yeterli. Peki. Size bir şey öğretmek istiyorum. Ama soru üzerinde. Yeşil güzelmiş.
Evet. Şimdi şuralarda çizelim. Şöyle. Yollarımız bitmemiş gibi gözükmesin. Evet. Evet. K L. Burası on R. Burası da on R. Burası da on R. Burası da on R. Yine soruyorum. R K L eşittir soru işareti. Evet. Ne düşünüyorsunuz? Hocam ben buldum diyenleri duyuyorum. Şimdi iyi dinleyin. Ee, K noktasından çıkıp L noktasına gideceğiz değil mi? Evet. Gittiğimiz yollardaki dirençlere göre de hesaplama yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben K'dan yola çıktım, geldim. bir, iki, üç tane yol var. on R, on R birbirine paralel bağlamış ama altta da bir tel daha var. Orası da boş tel. Elektrik akımı, unutmayın bunu, direncin olduğu yolu aslında sevmez. Yani düşünsenize önünüzde bir asfalt yol var, bir de çamurlu yol, bataklık var. Hangisini tercih edersiniz? Yani fantezi arayıp da bataklığa girelim demezsiniz herhalde. Dolayısıyla boş tel tercih edilir elektrik akımında. Hocam bunların ikisinden geçmedim. O zaman burası ne oldu? Sıfırlandı. Aynı şekilde geldim. Yine üç yol var. Yine boş tel var ama. O zaman yine boş telden geçtim. Burası da sıfırlandı. Dolayısıyla bu sıfırlanmaya ne denir biliyor musunuz? Elektrikte kısa devre denir. Yani buradaki olay kısa devredir. Yani bunlar lamba olmuş olsaydı bu lambaların hiçbiri yanmayacaktı arkadaşlar. Kısa devrenin sonucu ne oldu arkadaşlar bu durum için? Sıfır olur. Evet, buradan da nasıl kısa devre olduğunu görmüş oldunuz. Evet. Son bir soruyla dersimizi bitirelim çocuklar. Pardon. Evet. K ve L. Evet, yine R, K, L'yi soracak olursam nasıl bir çözüm üretiriz? Videoyu durdurup kendiniz de çözebilirsiniz. K'dan yola çıktık. Geldim bir, iki, üç yol var ve üçünde de direnç var. O zaman üçünden de mecburen gitmek zorundasın. Ve bu yollar tek bir noktada birleşip L'ye beni götürüyorsa eğer. Üstteki yola baktım. Üstteki yoldan geldim. iki ve dört birbirine nasıl bağlanmış? Seri. O zaman burası ne yapacak? dört, iki daha altı R. Aradaki yol zaten tek bir yol. Üstteki yolu çizelim çocuklar sizler için. altı R. Ortadaki yol zaten altı R. Değil mi? Bir de aşağıda bir yol daha var. Oraya bakalım. Orası da altı R'ymiş hocam. Evet. üç tane yol var. Üçü de beni neye götürüyor? L'ye götürüyor. K'dan çıkıp L'ye götürüyor. Ve üçü de birbirine paralel. Paralel ve hepsi birbirine aynısı hocam. O zaman bir bölü altı, bir bölü altı, bir bölü altı veya altı bölü üçten Kaç gelecek? iki R gelecek. Evet. Dirençlerin bağlanmasını anlattık arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde lamba parlaklıklarında görüşmek üzere.